Roma İmparatorluğu'nun yükselişi ve çöküşü insanlık tarihinin en büyüleyici ve karmaşık dönemlerinden biridir. İmparatorluğun yükselişi, M.Ö. 8. yüzyılda küçük bir Latium köyünden başlayıp, milattan sonra 3. yüzyılda tüm dünyaya yayılan bir imparatorluk haline gelmesiyle karakterize edilir. Yükselişin ana nedenleri arasında Roma'nın güçlü askeri, siyasi ve idari yapıları, genişleme stratejileri ve etkileyici mühendislik ve mimari başarıları yer alıyor. Roma İmparatorluğu tüm Akdeniz havzasına ve Avrupa'nın büyük bir kısmına hakim olmuştur. Ancak Roma İmparatorluğu'nun çöküşü de karmaşık bir süreçti ve birçok faktöre bağlıydı. Ekonomik sorunlar, askeri istikrarsızlık, sınır savunmasındaki zayıflıklar, iç isyanlar, siyasi çalkantılar ve sosyal değişimler dahil olmak üzere Roma'nın düşüşüne birçok faktör katkıda bulundu. Batı Roma İmparatorluğu'nun resmi çöküş tarihi genellikle 476 yılı olarak kabul edilir. Bu dönemde Batı Roma toprakları farklı barbarlar ve diğer istilacı güçler tarafından istila edilerek parçalandı. Ancak Doğu Roma İmparatorluğu olarak bilinen kısım 1453 yılında İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethine kadar ayakta kaldı. Buraya kadar dinlediyseniz lütfen bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Herkese teşekkür ederiz. Tarih Rüzgarı ailesi.